Salam ya salam değerli izleyiciler. Videoma hoş gelmişsiniz. Necəsiz? Bugünler sizlerle birlikte skate içirin 6. bölümünü çekirik. Onda başlayaq. Bu arada dostlar kanalıma abone olmayı like atı sevinmiş olurum. Gördüğünüz gibi skate içir halilik peşindedir. Skeç için bana göre diye. Neyse. Ne? bu bölümde ne inledi? O bize <laughs> tam diyebilmedim ama olsun. O bize içinde bilmiyorum pastanın ne varsa işte tort verecek. Biz o tortu oradan değiştir. o diyebilmedim. Fikrimi zaten bilmiyorum. Neyse. o bizə içində bilmədim bil, bilmədim bir belə pasta verəcək və deyəcək ki biz onu yeyəcək. Biz onu yeyəcəyik. Ancaq olan yenə ske titr olacaq. Bu necə olacaq? Deməli, biz tortları dəyişdirəcəyik. E, o kendi kazdığı quyuya kendi düşəcək. Yəni yaxşı tortya o pişirto öz yemi o pişirto öz yemiş olacak. Bindedik gördüğünüz kimiklerden e, bilmi e, bu neydi bilmiyorum işte bunu aldık. Sonra gedirik buradan. gördüğünüz kimi bir blue var var bir de red var var. Biz tabii ki de mavi yani blue var kesmedi şey red wire kesri gördüğünüz gibi bunu buradan çeviririz. Bunu buradan alırıq dostlar gördüğünüz kimi. Sonra aşağıya yeneceğiz biz. O yana getir. Ha, O yana gitti. Şimdi biz buradan ne ineceğiz? Biz buraya girdi. İlk önce biz bunu alacağız. Gördüğünüz gibi burada bir tane kırmızı krem şantimiz var. Sonra buradan da bir tane bunu alacağız. <laughs> İnşallah buraya gelmişsindir. Skate teacher. Yani... Okey gelme buraya. Demeli biz bunu belantıya bunu da belantıya eleyip <laughs> Sonra oy hayatım, ya ya olamaz. Biz onu aşağıya çağırmalıyız. Çünkü bizim işimiz var, yukarıda oh God, Gördünüz ki o dönüp gelir. Çok hızlı bir bölüm <laughs> değil mi? Neyse. Hadi yok. Değil biz bunu kapısını bağlayıp gedirik. Şaka şaka. Biz buna bunu koyup bunu çekili gördüğünüz kimi sonra biz buradan gideceğiz. Eee o şu an takıldı ama biz Ebi yok aşağıdan şey hiç olmaz. Hiç olmaz yani. Aşağıdan gel. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. İşte biz aşağıdan gelirik. Bunu. Bu. Bu. Allah'ım yarabbim ya. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu buraya Elleri. Ve. Ve. Bunu buradan götürüp girelim. İnşallah düzelmişimdir. <laughs> Hiç emin böyle değilim. Düzeledim. Yoksa yok. Oğlum, sen Asla çorbası oldu şu an benim. Bunu oraya koyacaktım tamam. ben. Ha buraya. <laughs> Neyse, buradan geçelim. Bunu bunu aparak, aparak. Buraya koyak ve onda <laughs> Bitti. Bu kadar. Aa çok güzel. Gördüğünüz gibi mermimiz gidiyor, gidiyor. Evet, gitsin göre. Ve gördüğünüz kimi o pastanı yiyir. Bizim koyduğumuz. Ve Uçağa yapıştı. Demek ki Magnet var imiş tortun içinde. Ha anladım. Neyse dostlar gördüğünüz kimi bir videonun daha sonuna geldik. Videoma like atıp abone olsa sevinmiş olurum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yoruma Gülsün abla yeni video yazmanız yeterlidir. Özünüzü ya, yaxşı bakmayı unutmayın. Helalik.